Leyla ile Mecnun olmadık henüz. Seviyorum diye kandırma beni. Hala evlenmedik, gelip geçti güz. Seviyorum diye kandırma beni. Göçmen kuşlar göçer, veda vaktidir. Geriye bakması gelme akdidir. Bu hasret kervanı neyin ahdidir? Seviyorum diye kandırma beni. Sağanak çılgınca yağıyor yine. Seline kapılan aşktır habire. Gözüm kan çanağı ağlar delice. Seviyorum diye kandırma beni. Giden kuşlar döndü, sense dönmedin. Yuvamıza gelip niçin konmadın? Yangının çok taze, asla sönmedin. Seviyorum diye kandırma beni. Medyadan ne yazsan olmaz teselli. Beni çıldırtıyor sanal temelli. Yanımda olduğun nerede belli? Seviyorum diye kandırma beni.